Yeniden herkese merhaba bakalım, Clash of Clans yeni bir videosunda beraberiz arkadaşlar. Bugün size klan savaşında yapılan bir arkadaşımızın yapmış olduğu hatayı göstereceğim ve ardından aynı şekilde ben de iki saldırı yapacağım. Biri hatalı olacak, biri de hatasız olacak. Şimdi e, Doğan arkadaşımızın yapmış olduğu bir hatalı saldırı var klan savaşında. Ben dikkat etmiş, e, etmemiştim, sonradan fark ettim. Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Bilmiyorum, Doğan aslında saldırı yapmasını biliyordu ama burada niye böyle hatalı davrandı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada devleri salıyor ancak burada hataya düştü çünkü klan kalesi temizlemedi. Ayrıca burada bir dev atıp klan kalesini üstüne çekip ardından köşede biliyorsunuz büyücülerle içeriden çıkan bu ejderhayı temizlemesi gerekiyordu ama yapmamı, yapmamış. Niye yapmadığını ben de anlamadım. Aslında oyunu biliyor. Neden böyle davrandı? Acaba alır mıyım diye mi düşündü? Ne yaptı? Ardından burada bir şimşek e, yıldırım kullanıyor. Burada da gereksiz yıldırım oldu o da. Çok saçma oldu. Çünkü iki yıldırım biliyorsunuz hiçbir işe yaramıyor. Herhalde devlerin oraya kadar çabuk ulaşacağını düşündü ama ejderhayı niye düşünmedi? Herhalde burada aklına klan kalesi gelmedi. Bilmiyorum ama bu hatalı arkadaşlar, biliyorsunuz. Herkes biliyor zaten. Burada üç şifacının hiçbir anlamı kalmamış. Zaten biraz fazla üç şifacı olmuş ama. Ayrıca klan kalesinde de adam yok. Sanırım bu acele etti. E, oyunda kimse yoktu galiba o an, bilmiyorum. Neden böyle bir saldırı yaptı anlamadım. Şimdi bunu e, burada gösteriyorum. O zaten bizi izleyecek. Onu açıklamasını yapar o kendi. Herhalde zaman yoktu ve son andaki saldırılar galiba bunlar. Şimdi arkadaşlar ben dediğim gibi golem, pekka, büyücü saldırısı yapacağım. Onun başka bir ismi var. Siz daha iyi nitelendiriyorsunuz. Ondan sonra dediğim gibi e, biri hatalı olacak, biri de hatasız. Şimdi zaten bu bittiğine göre hemen barbarları ben sıfırlayıp golem, pekka ve büyücü çıkarmaya başlayayım. Evet arkadaşlar, acele etmek zorunda kaldım. Biraz intikamdan geldim çünkü bayağı da fazla ganimeti var. Şimdi klan savaşındaki e, yapılan hatadaki gibi yapmayacağız. Klan kalesini ilk başta temizleyeceğiz. İlk başta klan kalesinde ne var bilmiyorum. Barbar okçu çıktı. Onlarla beraber klan, yalnız burada bir hata yaptık. Klan kalesi tam çıkmadı. Oraya tam dokunamadım nedense. Her neyse, önemli değil. Şimdi arkadaşlar klan kalesi temizledikten sonra Barbar Kralı içeri sokacağım. Barbar Kral eğer içeri girerse, yani o kara iksir deposunun oraya ilk başta girmeyi başarırsa biz buradan yüzde yüzde çıkarız. Ama benim için önemli olan kara iksir. iki bin kara iksir bayağı iyi para. Ee, bayağı iyi kara iksir var ve bayağı iyi de parası var arkadaşlar. üç yüz üç bin. Şimdi arkadaşlar büyücüyü verdim. Burada bir şifa basalım. Bu, böyle bir saldırı yapmayın ama siz asla. Çünkü golem Pekka aynı yere gitti. Bakın burada bir hata var. Şimdi yanlış oldu yani. Buradan girmeleri lazım. Dağıldılar.
Bazen bir şeyler anlatırken yanlış oluyor Pekka. Neyse o orada ölmeyecek. O devam edecek ama ben büyücülerden korkuyorum. Büyücülerin orada ölmesi demek bizim kara iksiri biraz zor almamız demek. Ayrıca Barbar Kral, Pekka hepsi oraya gitti. Yani bu saç şey oldu ya. Her neyse yine de içeri girebiliriz herhalde. Bilmiyorum en son. Çünkü bunlar köşeleri temizleye temizleye girmeye başladılar gördüğünüz gibi. Aslında orada büyücüler, e, büyücüleri fazla bastık. Büyücüleri basmadan Pekka'ya bassaydım Pekka ilk başta önündekine daldığı için direkt olarak içeri girmeye çalışacaktı. Burada tabii ki de bizim de hatamız var. Bu kadar büyücüyle gelmeyin. Biraz duvar yıkıcı falan getirin. Çünkü Pekka'lar dediğim gibi dağılabiliyor. Ben tabii bunu klandaki arkadaşlar için de çıkarttım biraz. Sonra fazla gelince iptal de edemedim. Kaldı. E, bir dahakine artık duvar yıkıcı falan da çıkarırız. Ama bu defa da klan kalesini temizlemeyeceğiz arkadaşlar. Daha fazla, daha kötü sonuç alacağımızı ilk başta söylemek istiyorum. Burada bence eğer içeri, içeri girmeyi başarırsak ki gireceğiz galiba. Barbar Kral girdi. Burada bir öfke basalım bari. Dev bomba çıktı ama kara iksiri alırsak arkadaşlar ben kendimi başarılı sayacağım. Çünkü e, bizden level'ı yani sekiz level köy binası olmasına rağmen bence bizden daha iyi. Duvarları zaten full. Adam neredeyse artık oyunu bitirmek üzere. E, demeyelim tabii lan, topları varmış daha. Ama yine de bizden daha iyi. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir savunma kara iksiri koruyamıyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. Ben bunu yaptım. Şu savunmayı aldım. Yani böyle bir şey yok. Öyle onu baştan söyleyeyim. Yıkılmayan savunma diye bir şey yok. Böyle askerler geldiği zaman mutlaka yıkılıyor yani. Oyunda bir nevi böyle. Bunu kabullenmek gerekiyor. Evet, buradaki maalesef orada Pekka'mız da ölünce top da buraya atıyor. Şu küçük topa. Yem olduk, gittik, alamadık ama ben yine de kendimizi başarılı olarak görüyorum. Çünkü amacımız kara iksiri almaktı. Buradan yine de bayağı iyi üç yüz iki bin iksir de almışız. iki yüz iki bin altın yeterli. Bizim asker iksirlerimizi karşıladı. Yani sıkıntımız kalmadı arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Nasıl desem. Yine aynı şekilde saldırı yapacağız. Tabi bu defa daha kötü sonuç alacağımızı hepimiz göreceğiz. Önce bir büyü çıkaralım arkadaşlar. Biraz değiştirebilirim yalnız. Onları baştan söyleyeyim. Çünkü klandaki arkadaşlar isteklerine göre ben değiştirebiliyorum. Ee, az önce bayağı bir büyücü vardı. Onu biraz azaltalım. Duvar yıkıcı falan yapalım. Değiştirelim.
Tam iki yüze denk getirelim ama bilmiyorum, dediğim gibi birazdan şimdi büyücü istekleri olabilir. Büyücü atabilirim. O yüzden onu golem ya da Pekka'ya değiştirebilirim. Özellikle eğer pe-, e, çık, bunlar çıkana kadar golem, ikinci golemi çıkartabilirim. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü çok zaman ayırmak istemiyorum. Çünkü çok bekletiyor. Bir saat, bir buçuk saat ve şu an kalkanım da yok. Oyundan eğer çıkarsam zaten direktman saldırı yapamayız. O yüzden önceden hazırlayalım. Belki yarın yapabilirim, bilmiyorum. Şimdi iki yüze denk getirelim. yüz seksen sekiz. İki tane. Zaten büyülerin çıkması üç, e, bir buçuk saat alıyor. kırk beş kırk beş. Zaten ikisi bir buçuk saat. Yani. Evet, burada iki yüzü tamamladık herhalde. Şuradan da bir iki tane daha versek. İş tamamdır arkadaşlar. Şimdi ikinci saldırımız için oyunu ben durdurayım. Askerler çıkınca, çıkınca saldırı yapalım. Evet arkadaşlar, üçüncü saldırımız için askerlerimiz hazır. Tabi değişiklik yapabilirim demiştim ki, e, öyle de oldu. İki goleme çevirdim askerler çıkana kadar çok fazla beklememek için büyücüleri isteklere gönderdim, biraz azalttım. İki golemimiz var bu defa. Evet, şimdi gireceğiz ama klan kalesini temizlemeyeceğiz arkadaşlar. Klan kalesini temizlemeden bakın nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Az önce bayağı iyiydik bence. Şimdi biraz daha düşük bir seviyeli. Duvarları siyah değil, hatta mor değil, pembe olan bir sekiz level, e, sekiz level, hatta şu da olabilirdi ama biraz, e, kara iksiri bol olsun istiyorum. E, yani kara iksirini sonuçta alalım yani girmişken boşa gitmesin. Şimdi dokuz yüz kara iksiri almam gerekiyor ki iki golem, e, birinci seviye golemin dokuz yüz kara iksiri istediğini biliyorsunuzdur. Şimdi biraz dolanalım, geçelim. Bulabilirsek denk getireceğim. Bu da mor. Aslında morları da saldırabiliriz. Fena olmaz. Şimdi, e, bu yok, çok az. Şimdi klan kalesini temizlemeden saldırı gerçekten yapmayın. Gerçekten on saniye sürer. En fazla dört tane büyücü harcarsınız ama içerideki ölecek büyücülerden daha azını harcamış olursunuz. bin beş yüz elli bir. üç tane de iksiri var. E, deposu var orada. Oradan arkadan saldıralım arkadaşlar. Şurada saldıralım. üç yüz seksen dört bin gayet iyi. Gerçi alamayacağız. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Aşağıdan Barbar Kral'ın olduğu yerden aslında bir, e, duvar yıkıcı koyup ka-, e, klan kalesindekileri çıkarabilirdim. Ancak ona gerek yok. İki golemi yan yana değil de oraya gidiyorlar ya. Her neyse. Bak burada Pekka ayrıldı. Gördünüz mü? Neyse, önemli olan şimdi söyleyeceğim, klan kalesinin içinden çıkanlar ki çıkarsa tabi. Çıkmazsa bir daha deneyeceğiz. Çıkarsa dediğim gibi başarılı olamayacağımızı göstereceğim. Şimdi bakalım. Gelen giden yok ama. Evet, çıktılar. Evet arkadaşlar, bakın okçu büyücü çıkıyor mu? Okçu var galiba sadece. Okçuların orada bizi nasıl harcayacağını göreceksiniz.
Yani ben göremiyorum şu an aslında, orada bir şeyler oluyor da. Orada bayağı bir kayıp var galiba. Of. Of of of. Klan kalesinin içinde de bu arada bende ejderha varmış, onu bilmiyordum. Evet. Bari iksir alalım yani, kara iksir alalım. Neyse iki yüz otuz dört kaldı, o da sondajlardaymış, sondalardaymış. Evet, gördüğünüz gibi bu daha düşük bir seviyeydi. Ancak yüzde elli birde kaldık. Ancak işte bu kadar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi klan kalesini temizlemeden ma-, yani saldırı yapmayın. Herkes oyunu bil-, biliyor diye bir kural yok yani, onu da söyleyeyim. Hani biz bunu zaten biliyoruz gibisinden bazı kişiler yazabilir. Ama gerçekten oyunu yeni başlayan insanlar bilmiyor olabiliyor. Ve bu hataya çok düşen arkadaş olabiliyor. Gördüğünüz gibi burada denedik sizle beraber. Bir yüksek level bir de düşük level'ı gösterdim. Bizden daha düşük olanı yenemedik. Yani ben yüzde elli biri yen-, yenmek saymam. Az önceki kazandığımız bence bundan daha iyiydi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yeni bir saldırı, şöyle Valkyrie deneyelim bir de. Bir golem. Ee, bu saldırı bence daha iyi olur. Onu da ben kendim yapayım. Evet, sonra belki videosunu atarım. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.